Selamun aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. 12.03.2023 günlerden pazar. Bugün sizlere doğal ortamda yetiştirdiğim hindilerimi göstereceğim. Ve işe başladığım zaman kaç adet hindiden başladım, ne tür yemler yedirdiğimi söyleyeceğim. İşe başladığım zaman 50 adet hindiden başladım. Bunların 48 adeti Kanada kırmızı hindisiydi. 2 adet de Amerikan bronz hindim vardı. Toplamda 50 adet. Şu an elimde 38 adet hindim kaldı. 12 tanesi hastalıktan öldü. Büyüme aşamasından. Yem olarak da ilk getirdiğim zamanlar zaten 45-50 günlük yem veriyordum. İlerleyen süreçte de arpa, buğday, yonca gibi yemlerle besledim. Şu an elimdeki hindiler 4 kilo ile 7 kilo arasında değişmektedir. 20 adet erkek hindim var. 18 adet de dişi hindim var. Tabii kiloları ilerleyen süreçlerde daha da artacak. Bir de bu doğal ortamda yetişmiş hindilerin fiyatıyla hormonlu hindilerin fiyatını bir tutmayalım. Buradan herkese hayırlı günler dilerim. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler.